Derneğimiz, kızımız Mahra Pelin Pınar'ın başıboş köpek nedenli bir kaza sonucunda hayatını kaybetmesi üzerine başladı. Başka mahralar olmasın diye faaliyet göstermek için kuruldu. Kurulduğu günden beri başta devletimize, iktidar ve muhalefet tüm siyasetçilere, bürokratlara ve kamuoyuna tek çağrımız: biz kızımızı kaybettik, bu acıyı başka bir aile yaşatmayın, bu sorunu çözün oldu. Kızım Mahra yirmi sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihinde öldü. Mahrasız geçen iki yüz on iki günün her anında duyurmaya çalıştığımız sesimizi kimse duymadı ve tek bir önlem alınmadı. Kızımdan sonra tam yirmi insanımız doğrudan başıboş köpeklerin parçalamasıyla, otoyolda trafik kazasıyla veya başıboş köpeklerden kaçarken çeşitli şekillerde can verdi. Bu sorun hızla büyüyor, can almaya devam ediyor. Sorun hızla büyüyerek can almaya devam etti, ediyor. Başıboş köpek sorunu böyle devam edemez, etmemeli. Sadece içerisinde bulunduğumuz Ekim ayında İstanbul'da on yaşındaki Zana Rojat Canyeva evladımız öldü. Edirne'de Umut Öz'ün, Umut Öz evladımızın vücudu paramparça halde. Manisa'da yedi yaşındaki E K evladımız beyin ve akciğer kanaması geçirdi ve ağır yaralı. Görüntüleri olduğu için ulusal basına yansıyan bu acı haberler yanında basına yansımayan ama her gün sokaklarda yaşanan başıboş köpek saldırıları yüzünden yaralanan, korku ve dehşet yaşayan, travma geçiren, yol güzel, güzergahını değiştiren, evine, işine, okuluna gidemeyen yüz binlerce insan var.